Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımı son kez tanıtıyorum çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü kanalımın profil fotosunu ve adını değiştireceğim. Yani değiştireceğim birazcık. My First Gacha Club gibi video var. Onun da sesini ayarladım, merak etmeyin. Ama son ses açmayın. 40 ayarladım onu. Gördüğünüz gibi birileri izlemiş. My first ilk demek arkadaşlar. Bunu bilmeyen varsa Google Translate'den arattım. Tabii ki de Translate bazı yanlış şeyler yapabiliyor İngilizce'de. Böyle bir video attım. Kanalımın adı zaten biliyorsunuz Muhteşem Papyrus. Biliyorsunuz siz zaten. Gördüğünüz gibi Muhteşem Papyrus. Size son kez veda ediyorum çünkü bir foto ekleyeceğim. Şimdi fotoğrafın resmini alacağım. Mesela ben bunu iyi buldum. Amino Ops diye birisi gibi bir şey olmuş. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir çizim. Çizim bilmiyorum ama ben şöyle yaptıklarını duydum gacha karakterlerini. Mesela alıyorlar gacha karakterlerini. Şöyle tabii ki de şey yapıyorlar. Şuradan şöyle alıyorlar karakterleri. Gibi Paintix'ten resmini koyuyorlar. Ondan sonra da uygun hale getirdikleri boyayı oraya döküyorlar. Yani oradan bir besnevi yapmış oluyorlar. Çiziyorlar, renk ekliyorlar. Çok fazla emek veriyorlar yani. Ben daha yeni başladım. Birazcık eziyim o yüzden. Size bay bay yapmak istiyorum birazcık sadece. İsmimi ne koyacağım? Gacha Glitch Trap koyacağım. Ya da Glitch Trap koyayım. Sizi hep hatırlayacağım arkadaşlar. Hadi bay bay. Sizi hep hatırlayacağım Muhteşem Papyrus kanalındaki şeyde. Çünkü ismini değiştiriyorum. Kanal düzenle. Şöyle fotoğrafların arasından seç. Buradan bir şeyler yaptım. Buradan yaptığım şeyleri gösteriyorum. Glitch Trap koyuyorum bunun ismini.
Glitch trap koyuyorum. Eğer muhteşem papyrus değil. Glitch. Şöyle yapsam mı acaba? Neyse böyle yapacağım. Glitch Trap TR yapacağım. Glitch Trap TR artık kanalımızın adı. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bay bay.